Oyuncu Beren Saat ile Kenan Doğulu, geçtiğimiz yıl boşanma haberleriyle gündemi uzun bir süre meşgul etmişti. Birlikteliklerine ikinci bir şans veren çift, aradıkları mutluluğa kavuştu. Seni çok seviyorum. yirmi dokuz Temmuz iki bin on dörtte Los Angeles'ta nikah masasına oturan çift, evliliklerinde yedinci yılı geride bıraktı. Kenan Doğulu, evlilik yıl dönümünü sosyal medya hesabından kutladı. Doğulu, nikahtan bir fotoğraf paylaşıp altına, "Seni çok seviyorum canım sevgilim, oyun arkadaşım, aşk ortağım. Hep böyle bakalım birbirimize. İlk günkü gibi," mesajını düştü. Beren Saat ise henüz bir paylaşımda bulunmadı. Kaynak bağlantısı, en son haber adblotes.